Son yıllarda ülkemizde ve dünyada yenilenebilir enerji teknolojileri hızlı bir ilerleme ve gelişim göstermektedir. Yenilenebilir enerji, enerji bağımsızlığına sağladığı katkılarla ülkelerin milli güçlerindeki önemli kilit taşlarından biri olduğu gibi yüksek katma değeri ve dünyaya dost yapısıyla gelecek kuşaklara daha temiz ve daha güvenli bir gezegen bırakma konusunda değerini günden güne artırmaktadır. Uluslararası standartlarda ürün ve hizmet geliştirmek kadar çeşitli eğitimlerle nitelikli insan kaynağının artırılması için çalışmalar yapmak, günümüzde marka değeri yaratmanın ön koşulu haline gelmiştir. Mesleki ve teknik eğitimin birleştiği iş dünyasında yenilikçi teknolojilerin kullanılması ise bir tercihten öte zaruri bir ihtiyaçtır. Yerli ve milli kaynaklarla dünya ekonomisini şekillendirme ve yönlendirme gücünü elinde bulunduran tüm yenilikçi şirketler, personellerine verdiği mesleki eğitimlerle bu gücü her geçen gün büyütüyor. Bu sayede şirketlerini ve insan kaynaklarını yarının rekabetçi ekonomisine bugünden hazırlıyor. Bizler de yarının ekonomisinde güçlü bir rol oynayabilmek için hazırlık süreçlerinde eğitim, istihdam, üretim bağlantısının önemini anlıyor ve iş kültürümüze Kalyon P V bünyesinde yer alan Solar Akademi gibi nitelikli eğitim kurumları vasıtasıyla bu bağlantıya bütünsel olarak yaklaşıyoruz. Kalyon P V olarak bizler, yenilenebilir enerji kapsamında istihdam potansiyelini artırmak, eğitim ve vizyon sahibi insan kaynağını yarının teknolojileriyle buluşturmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu hedef doğrultusunda ülkemizin sahip olduğu iş gücü potansiyelini, güneş enerjisi teknolojilerini geliştirme ve üretme bağlamında daha nitelikli olmalarını sağlamak gayretiyle yepyeni ve öncü bir adım daha atıyoruz. Ülkemizin kalkınma ve eğitim vizyonu çerçevesinde güneş enerjisi sistemlerinde mesleki eğitim ve istihdam süreçlerini hayata geçirmek amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı ile Kalyon P V olarak güçlerimizi birleştiriyor ve yepyeni bir işbirliği protokolünü hayata geçiriyoruz. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı ile Kalyon P V işbirliğinde eğitim programlarının hazırlanması ve bu programların mesleki eğitim merkezleri üzerinden uygulanması, öğrencilerin atölye uygulama derslerinin ve işletmelerde mesleki eğitimlerinin Kalyon P V bünyesinde ve Solar Akademi'de gerçekleştirilmesi, belirlenen okulların atölye laboratuvarlarının gerekli ekipmanlarla donatılması ve eğitimlere ilişkin temrinlik malzeme desteğinin sağlanması, Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği ustalık sınavından başarılı olanların belgelendirilmesi sağlanacaktır. Mesleki eğitimlerle iş gücümüz daha nitelikli, geleceğimiz daha güçlü.